Evet, bugün Ayancık Kurtköy'ündeniz. Kurtköy'ü Merkez Mahallesi'nde. Burada ablalarımız, köylülerimiz böyle pekmez yapıyorlar. Biz de misafir olduk. Şöyle bir dedik, gidelim anlatın dedik ama biz anlatamayız diyorlar. Biz de dedik bari çekelim hiç olmazsa. Pekmez yapanları çekelim dedik. Evet, böyle Şerife ablam,
Fadime ablam.
Fadime ablam, ondan sonra Sebiha kardeşim burada pekmez yapıyorlar. Bugünden beri yapıyorlar da acaba dedik ne yapıyorlar, ne ediyorlar, ne kadar yaptınız? Doğal pekmez değil mi?
Evet, doğal. Çok doğal.
Evet, Sebiha bacım anlat bakalım.
Katkısız.
Anlat bakalım.
Katkısız doğal elma pekmezi.
Elma pekmezi yapıyoruz değil mi?
Evet, evet, tatlı.
Bu katı olandan değil, değil mi?
Hayır hayır, bu tatlı.
Tatlı olan.
Evet, tatlı.
Bir katı olan nasıl oluyordu? Eskiden bir de katı ekşi elmadan oluyordu değil mi?
O ekşi elmadan Evet.
Bu katı olandan normal sıvı pekmez.
Tatlı elmadan tatlı pekmez.
Tatlı pekmez. Hiç katkısız.
Evet.
Katkısız ama bayağı odun gider bu pekmeze de.
Çok gidiyor hem de nasıl?
Bitirdik odunu ya.
Bitti mi? Bitti. Bitirdiniz değil mi?
Bir kova pekmezi bir kızak odun.
Evet, bir kızak odun. Maliyeti yüksek ama doğal değil mi? Doğal.
Aynen, doğal. Sağlıklı.
Doğal, sağlıklı.
Öksürüğe her şeye iyi gelen.
Evet.
Boğazlara iyi gelen.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Tabii. Kışın doğal yiyeceği yani. Kışın yiyebileceğimiz doğal yiyecek. Evet, dediğim gibi burası Sinop Ayancık Kurtköy'ü. Kurtköy'ü Merkez Mahallesi yani Merkez Mahallesi.
Evet.
Merkez Mahallesi'nde böyle bir ambarın altında kuruluk bir yerde güzel bir pekmez yapıyoruz. Evet. Tabii sırtı dönük ablam hiç gülmüyor da bakmıyor da. Bak bu tarafa ablam, bak niye bakmıyorsun?
Bak şöyle kameraya doğru
Bak şöyle kameraya bir salla, İstanbul'a sevdiklerine selam söyle yani. Biz burada gayet doğal bir çekim yapıyoruz yani.
Selam.
Doğal böyle doğal bir çekim yapıyoruz. Evet, hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Şu an 40 kişi izliyor.
Efendim?
40 kişi izliyor
40 kişi şu anda canlı yayında sizi izliyor. Bilginiz olsun yani.
Herkese selam.
Herkese selam olsun. Ayancık Kurtköy'ü, Ayancık Kurtköy'ü Merkez Mahallesi'nden rahmetli Koca Cemal'in hambarı burası.
Koca Cemal'in hambarı
Demir sülalesinin yani Dervişoğulları'nın mekanındayız şu anda. Tabii solumda Ramazan abim var. Ramazan abim de geldi. Selam söylüyor. Evet, Ayancık Güncel Haber'den herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Bye.
Bay bay.